Hadi bismillahirrahmanirrahim. Rahat ol ya. Hemen eziyet ediyorum görüyorsunuz. Son derece çirkin bir hanımefendiye. Bakın yüzünü göster. Bak gördün mü?
Ama çok kötü çıkar öyle yakından.
<laughs> Şaka yok. Merak etme, çirkin olsa çirkin demeyiz. Ayıp yani. Çirkin çirkin değil mi?
Evet.
Değil mi? Yani bu bir ayıptır yani. Deminki hastamız da Avusturya'dan geliyor.
Aa,
Çok seviyor bir şey yaptırmayı. Orada yaptırıyor, bozuluyor. Geliyor burada erittirip bir daha yaptırıyor.
Aa,
Niye yapıyorsun diyor. Duramıyorum diyor. Buraya gelemiyorum korkudan dolayı.
elim ayağım titriyor yaptırmayınca.
<laughs> Eyvallah. Çok iyi bir kız ama yurt dışında nedense bu işi çok beceremiyorlar.
galiba.
Aslında yurt dışında daha böyle popüler olduğunu düşünüyorum ama.
Hem çok daha pahalı ve hem de iyi de yapamıyorlar. Maalesef bizde Türkiye'de daha kızlarımız estetiğe düşkün olduğu için. Yani biz sizin sayenizde öğreniyoruz sonuçta. Yani mesela ilk burun dolgusu yaptığımda çok az hasta yapıyordum.
Hı hı.
Herkese yapmıyordum. Ancak böyle çok hafif düşükler yapıyordum.
Hı hı.
Hastaların sorunu çok ve çok hasta geldiği zaman gelişiyorsun. Geliştikçe daha zor, daha zor derken en zorunu yapıyorsun. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Korkma.
Şu anda içindeyiz. Çalışıyor musun ablası?
Hı hı.
Abla diyorum çünkü 22 yaşında, ben 20 yaşındayım.
<laughs>
Ben okulu bitirdiğimde tam senin yaşındaydım.
Hı
22 yaşındaydım, mezun olmuştum. Gittim doktor oldum.
hı.
Gittim bir başladım, kimse beni ciddiye almıyor.
Ya ben doktor oldum, haberiniz var mı?
Şimdi tayinim çıkmış. Bir tane kamyoncu düşmüş, elini kırmış. Şimdi izliyorsa hatırlar beni. Gece de saat 3'te artık hasta azalmıştı, uyuyordum. Hemşirem beni kaldı, hocam hasta geldi dedi. Kalktım. Gittim, bir kamyoncu kardeşimiz. Yani niye kamyoncu o saatte adam kamyon sürüyor. Taş inmiş, bir şey yaparken düşmüş. Nasıl olmuşsa artık. Neyse. Geldi beni gördü.
Doktor inanmadı hemşireme. Bu çocuk kim ya dedi. Doktoru çağır dedi. Doktor gelsin baksın elime dedi. Hemşirem böyle sıkıntıya girdi, üzüldü böyle. Hani ne yapacağını şaşırdı. Dedi, ne demek beyefendi doktor bu işte falan yapıyor. Ya bu doktora benzemiyor falan. <laughs> Böyle davranıyor adam, tamam mı? Ondan sonra öyle olunca ben de tabii sinirlendim. Yani 1 2 1 2 1 2. Bizim personel vardı. İrice bir adam. Ahmet Bey buraya geldi dedim. Ahmet Bey geldi. At şunu dışarı dedim.
Evet.
Şimdi gelmiş bana haksızlık, saygısızlık yapıyor yani. Elinde tutmuş, elinde bir şey var mı yok onu da bilmiyoruz. At dışarı dedim. Ben onu at dışarı deyince anladı doktor olduğunu. Ama dedi doktora bu hiç benzemiyor. Ben de bu da hastaya benzemiyor. Atın dışarı. <laughs>
Doktora benzemek nasıl oluyormuş peki?
Evet. Herhalde kelli felli bir şey bekliyor adam, ne yapsın? Ondan sonra böyle onu da anlayınca ya hocam özür dilerim ben işte sağlık memurunu getirdiler bana falan. Dedim öyle bir şey olur mu? Hangi hastane sana sağlık memurunu doktor diye tanısın? Öyle bir şey olur mu? Mümkün mü? Herhalde biraz içmişti, kafa böyle tam yerinde değildi. Yoksa gece 3'te elini niye kırasın yani? Ne yapayım? Millet o saatte uyuyor yani. Biz de son film çektik. Eli kırık çıktı. Eli kırık çıkınca alça malça daha bir saygı duydu. Bakma öyle insanlar var ya böyle şey atartarlı insanlar sonra da daha insanlar oldukları ortaya çıkıyor. Böyle atar şey yapar, atarlı tiplerdir ama daha canlandırır. İstediklerini hissettiklerini anlatır sana. Sonra da sevince de fazla sever bu sefer de.
Evet.
Kontrole gelirken bana hediye almış. Özür dilerim hocam akşam biraz kafa yerinde değildi diyor. Dedim hediye gerek yok dedim hani. Sonuçta bir yere gidiyorsun. Oraların kurallarına uyacaksın arkadaşım. Şimdi burnucu kaldırma işine geçiyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim devam ediyoruz. Öyle bir şey yapmalıyım ki evlenince başlık parası almalısın.
Hı hı.
İkimiz de köşeyi dönmeliyiz.
Mantıklı.
Geçen videomda yine söylemiştim. Benim babam annemle evlenmek için dedeme bir otel satın almış. Öyle bir adam buldum yaşadık yani.
Hmm.
Bir otel sana bir otel bana. İki otel yapar. Yaptığımız işin sanatı.
Bu kadar emek veriyoruz.
Eskiden öyle şeyler varmış ya. Başlık parası için 5 sene 6 sene evde bekleyenler olurmuş. Adam biriktirip getiremiyor diye. Düşünsene kızı 15 yaşında adam başlık parasına karar veriyor. 20 yaşını geçmeden başlık parası adam toplayamıyor. 5 tane burma bilmem ne.
Sanki daha mantıklı gibi geliyor ama bazen bana. Hani çok koşulları zorlamayacaksın da. Pahalı alınca adam değerini bilir diye düşünüyorum.
Bir yanda da şöyle bir algı yaratır ama. Parasını verdim aldım sonuçta artık benim diye daha hor da kullanabilir.
Ya o insansızlığından yani insan adam olmadıktan sonra ister bedava alsın ister parayla alsın kötü davranır da.
Evet, o insandan insana çok değişiyor.
Ha şu oluyor. Babası elini kolunu sallayıp gelip kızını alamaz. Şimdi nasıl hazırlıyor değil mi?
Kim bu senin burnunu?
Başlık parasını 5'e katladık ha, haberin olsun.
Ben ona falan katlıyorum şu an yani.
Ya.
Kanka %2'si de benim.
Şimdi oldu mu?
Başlığını ona katlıyoruz diyoruz, o hal oldu mu diyor. Başlık parası bizim olacak. Videoyu da arkadaşın çekiyor. Ortak o da başta.
Kesinlikle şu an çok emeğim var.
Senin payını, evet, onun payını değil benim payım ortak olur seninle. Şimdi bunun annesi de ister şimdi, şeyi de ister maşallah yani hepsi.
Benim yaptım.
<laughs> Daha tam tatmin olamadım. Ben iyice tatmin olayım öyle bırakalım.
Evet.
Bu şey ince heykel yapmak gibi bir şey. Burada koydum her şeyi hissetmem gerekiyor.
Evet, çok şey.
Dolgunun her milimini hissediyorum böyle. Yoksa istediğimi yapamam yani. Şöyle yapalım.
Elinizdeki kaç milim? Kaç cc?
1 milim.
1 milim. Ha. 1 milim yeterli geliyor herhalde böyle bir burun için.
Şimdi şey oluyor. Şey oluyor. Zaten 1 milim geçtiğimiz çok nadir oluyor. Şimdi mesela bu çok güzel oldu ya.
O da çok kemikli olan burun değil mi?
10 gün sonra geldiğinizde bir miktar düşebiliyor bu. Neden?
Ha.
Çünkü burun içinde bak ellerin elinde yumuşak alanlar var. Bu içine sızıyor, alanı sertleştiriyor, daha güzel oluyor. O zaman geldiğinde ücretsiz takviye yapıyoruz.
Hı.
Genelde hastamızda dolgu kalırsa onu saklıyoruz. Onu yapıyoruz. Kalmazsa da yine bizden yapıyoruz. Biz onu öyle şey yapmıyoruz.
Ha.
Hani yetmedi bir daha para ver demiyoruz. Kontrole gelince mutlaka bizden dolgu koyuyoruz oraya. Hasta kendi dolgusu kalırsa adını yazıp saklayıp onu koyuyoruz.
Zaten
Kalmazsa bizden.
<laughs> dolgu karısı benim burnum içinden çıkar.
Evet. Şimdi ayna vereyim. Kapatma. Ayna vereyim bakayım ne düşünüyor arkadaş.
Çok merak ediyorum şu an.
En sonunda önden çek. Burcu değişmedi görünsün.
Tamam.
Şöyle.
Ay ne güzel oldu burnu.
Maşallah var. Şimdi ablası alttan çek. Çirkin arkadaşımızın elmacıklar da şey, çene kontürü de güzel. Evet. Alttan gördüğün gibi hiç burun delikleri hiçbir şekilde değişmez. Teşekkür ederim güzel ablası.
Ay çok çok teşekkür.